Bitmeyen bir kavga bizimkisi. Zaman ve mekanlar üstü.
Kapansak da evlerimize, gerçek adına, görmek, duymak, göstermek adına.
Sınırsızlığı sınırımız biliriz. Kapansak da evlerimize 1 Mayıs'ı yaşarız, yaşatırız.
Çünkü biliriz dayanışmanın evlere sığmayacağını.
Çok kara kışlar gördük.
Kapansak da evlerimize, eşit yaşamasak da dört duvarı.
Biliriz dayanışmanın evlere sığmayacağını.
Meydanlar bugün her yer. Kalemimiz, kağıdımız, telefonlarımız.
Alkışlar bugün kendimize.
Emeği hala değer görenlere, korona günlerinde çalışmak zorunda bırakılanlara,
Cezaevindeki gazetecilere, hapishanelerde rehin tutulanlara.
Sevgiyle arsız umut hiç ölmez.
Çünkü biliriz bugünlerden geriye.
Bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Yaşasın 1 Mayıs.
Gazetecilerin yaptığı haberler nedeniyle, insanların düşünceleri nedeniyle hapishanelere atılmadığı, yargılanmadığı, işçilerin onurlu ücretle insanca koşullarda çalıştığı demokratik ve özgür bir ülke ve barış içinde bir dünya dileğiyle yaşasın 1 Mayıs.